Merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi V I P kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere V I P kanalımdan bahsedeceğim. E, V I P kanalımızda neler paylaşıyoruz, neler yapıyoruz, E, onları göstereceğim arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca e, maçlarımız ve kuponlarımız verilmeye devam ediyor. Amacımız kazanmak ve kazandırmak. E, gördüğünüz gibi en son e, sabahki e, N B A maçlarını gördüğünüz gibi analizimizi yaptık. E, gecenin dört kırk dokuzda e, N B A maçımızı analiz edip iki maç iki yirmi iki oran sizlere çıkardık arkadaşlar. Maçlarımız V I P kanalımızda kazandı. E, ve Inter Miami Los Angeles maçımızı takip ettik. Maç pay-, paylaş başlamadan saat iki buçukta, gecenin iki buçuğunda analizlerimizi yaptık. İlk yarı karşı gol var olur e, tercihini sizlere sunduk arkadaşlar. üç yirmi altı orandan bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi üç yirmi altı oran V I P kanalımızda e, millet bir yirmi bir otuz oran paylaşıyor. V I P kanalı kurup ve sizlerden yüklü paralar talep ediyor arkadaşlar. Bizim ücretimiz cüzi miktarda. E, bilgi almak isteyen Instagram kanalımız videonun altında mevcut. Oradan mesaj atıp bilgi alabilir. Bizim paylaştığımız oranlar gördüğünüz gibi yüksek oranlar arkadaşlar. Ee, sonra bir doksan yedi oran Brezilya Ligi'nden gördüğünüz gibi gecenin bir kırkında e, bahsimiz kazan diye paylaşıyoruz. Gecenin birinde e, bahsimizi sizlere e, V I P kanalımızda sunuyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi P S G Aston Villa maçı yirmi dört saat boyunca dediğim gibi bahislerimiz devam ediyor. İlk yarı bir golüne girdik. Maç hızlıydı. E, dakika on yedide girdik ve bahsimiz Aston Villa'nın golüyle kazandı arkadaşlar. Ve daha önce e, dakika saat sekiz kırk ikide bir gol çıkacaktır dedik. Dakika seksen beşte bu bahsi sizlere veriyoruz arkadaşlar. V I P kanalda olan arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. iki seksen altı oran, gördüğünüz gibi maç bir sıfır bitiyor. Mükemmel bir şekilde bahsimiz kazanıyor arkadaşlar. Ee, saat dört elli üçte gündüz bahsimizi veriyoruz. bir altmış üç oran. Ee, gördüğünüz gibi iki bir ilk yarı bahsimiz kazanıyor arkadaşlar. E, maçlarımızı V I P kanalımızdan böyle vermeye devam ediyoruz. Bir de ücretsiz Telegram kanalımız var. O da videonun altındaki linkte mevcut. Oradan da günlük e, üç dört maç bahsimizde, bahislerimizi yirmi dört saat boyunca e, yakalayıp paylaşıyoruz. Siz de bizimle kazanmak isterseniz Ücretsiz V I P kanalımıza da gelebilirsiniz. Ücretsiz Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Pardon. Oradan günlük maçlarımızı paylaşıp kuponlarımızı verip maç önü kuponlarımızı alabilirsiniz. E, tabii e, öncelik V I P kanalımızda Skor Hanesi V I P kanalı olarak e, devam ediyoruz. YouTube kanalımızda maçlarımızı da paylaşıp buradan da canlı bir şekilde devam edip maç önü kuponlarımızı veriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel orandan e, üç yirmi altı orandan kim size verir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yirmi altı oran bahsimiz e, rahat bir şekilde kazanıyor. Inter Miami Los Angeles maçında Messi golü atıyor. Inter Miami'de bahsimiz kazanıyor. İlk golü Los Angeles attı. Çok erken geldi gol. Dakika altı idi. Ee, sonra Messi atıp bahsimiz geliyor arkadaşlar. Ee, V I P kanalımız bu şekilde. Dediğimiz gibi kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden bizlere ulaşıp mesaj atabilir. V I P kanalımız için bilgi alabilirler arkadaşlar. Ee, bir de ücretsiz Telegram kanalımız mevcut. Onu da videonun altındaki linkte mevcut. Telegram olarak paylaşıyoruz. Oradan da gelip e, günlük paylaştığımız bahisleri oradan alabilirsiniz. üç dört maç veriyoruz ama dediğim gibi öncelik e, Skor Hanesi V I P kanalımızda arkadaşlar. E, dediğim gibi gelmek isteyen arkadaşlar e, bizlere mesaj atıp bilgi alsınlar. Herkese bol kazançlar.